Tarık, ben çok üzüldüm. Bunlar nasıl geldi başınıza anlayamıyorum.
Üzülme Hediye. Üzülme. Ben zaten eski hayatında mutlu bir adam değildim ki. Ama şimdi sen varsın. Ve insan bazı şeylerin kıymetini zamanla anlıyor.
Şey, ben bunları sana getirmiştim. Bir iki gün idare eder seni. Balkona koyarsın, bozulmasın.
Teşekkür ederim. Hediye kal biraz da. Hemen gitme.
Yok ben gideyim. Bir gören olur filan yine başımız ağrımasın.
Hediye. Ben dün söylediklerimde çok ciddiydim biliyorsun değil mi? Ben seninle bir hayat kurmak istiyorum. Yeniden. İkimize ait küçücük bir hayat.
Tamam, bunları konuştuk zaten Tarık. Yapma lütfen. Sana afiyet olsun. Abi?
Yazıklar olsun Hediye.
Hayır abi bak.
Sen de mi Hediye? Sen de mi eğdin yüzümü ha?
Yaşar Bey, kızmayın hemen. İsterseniz buyurun içeri.
İstemez Tarık Bey. Boşa çene yorma. Benim derdim sizinle değil. Ailemizin namusuyla.
Hayır, hayır abi ben sadece...
Önce Eylül'üm, kızım, yavrum yüzümü yere eğdi. Evli haliyle bir başkasıyla kaçtı. Sonra Aslım, Ozan'a söz verdi. Gitti başkasına yar oldu. Şimdi de sen mi yüreğimizi yakacaksın ha Hediye? Bir tokat da sen mi atacaksın ailemize ha?
Hayır abi düşündüğün gibi... Abi!
Dokunma! İstemez. Sana da yazıklar olsun Tarık Bey. Efendi adam dedik. Saygıda kusur etmedik. Sen ne yaptın? Evli haline bakmadan bacımı eve almaya utanmıyor musun ha?
Estağfurullah Yaşar Bey, o durum bildiğiniz gibi değil. Buyurun içeriye geçin isterseniz konuşalım.
Yürü Hediye. Utanmıyor musun? Boyun kadar kızım var. Yürü, düş önüme.
Ne yapıyorsun?
Yaşar Bey. Yaşar Bey.
Allah'ın adını verdim canım. Ha, sonra ne oluyorsa bana oluyor zaten. Korkutma insanı.
Abi senin sağlığın bozulduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok ki. Yapma lütfen.
Başlarım şimdi sizin sağlığınıza da sıhhatinize de. Namusum iki paralık olmuş elden gidiyor. Turp gibi gezmişim ne işe yarar ha? Biri evli haline bakmadan evden kaçıyor. Öbürü evli adamın evine girip çıkıyor. Böyle yaşamaktansa öleyim daha iyi.
Abi lütfen bak Jülide uyuyor içeride. Uyandırmayalım, duymasın lütfen.
Yok canım, çıktı o. İşi varmış, sabah erkenden çıktı.
Duyulmasın dediğin şeyi yapmayacaksın Hediye. Boyun kadar evladım var, utan. Bilmediğin adımı atmayacaksın.
E, kapı.
Abi bak yemin ederim ben yanlış bir şey yapmadım. Ya koskocaman kadınım ben, ne yapacağımı bilirim herhalde değil mi? Tarık?
Sakin olun Yaşar Bey. Hediye sizin ya da ailenizin şerefine leke getirecek bir şey yapmadı.
Sen de git işine Tarık Bey. Evli haline bakmadan bir de çiçek alıp gelmişsin.
Ben evli değilim Yaşar Bey. Sibel'le resmi olarak boşandık. Buraya da sizden özür dilemeye gelmedim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kız kardeşinizi, canım gibi sevdiğim kadını kendime istemeye geldim. Eğer izin verirseniz. Yaşar Bey, seninle ve ailenle bunca yıllık hukukumuz var. Ne sen beni kırdın, ne ben sana bugüne kadar bir saygısızlık ettim. Öyle mi?
Öyle Tarık Bey.
Sen Hediye'nin abisisin. Bundan sonra benim de abimsin. Lütfen, ama lütfen niyetimin ciddi olduğuna inan. Hediye'yi tüm kalbimle sevdiğimi anla.
Gerçekten bacımla evlenmek mi istiyorsun?
Eğer izin verirsen. Aslına bakarsan, sen izin versen de vermesen de niyetim Hediye ile evlenmek. Ama ben aile şerefine ve bağlılığına inanan biriyim. Sen izin vermeden bu evlilik olursa bu Hediye'yi üzer.
Hadi Yaşar Bey. Hadi olsun bu iş. Bu evlilikte aile daha da büyüsün. Güçlensin.
Ay hadi inşallah. Ne güzel söylediniz.
Nurhan, Hediye, senin de niyetin var mı Tarık Bey'le evlenmeye? Razı mısın?
Evet abi.
Anlaşıldı. O zaman bize de sevenleri birleştirmek düşer. Allah mesut etsin.
Ay. Yani şunca derdin çilenin arasında ilaç gibi geldi vallahi, değil mi Yaşar? İnşallah çocuklarımız da akıllansınlar, evlerine dönsünler. Şu çatının altında şöyle kocaman bir aile olalım.
İnşallah.
Ne duruyorsunuz canım o zaman? Sarılın bir birbirinize. Ben de bir kahve yapayım.
Nihayet hediye. Nihayet.